Şimdi dönüyoruz.
Evet, şu palamutu haşlayalım. Aynen sizin yaptığınız gibi.
Peki sen palamutu açtın, sustum ben açtı. Hadi.
Zaten ben bu salatayı Feridun Bey'den öğrendim. O yüzden aynen onun dediği gibi uygulayacağım. Şöyle altını yakalım suyun. Sarımsağı dövdük. Çünkü neden? Sarımsağı dövdüğümüz zaman içindeki etken maddeler çıkıyormuş. Böyle bütün bütün atmaktan çok mutlaka sarımsağı dövmek lazımmış.
Evet, evet doğru söyledi Serap Hanım. <clears throat>
Bunu da söyleyelim.
Bazı seyircilerimiz diyor ki hocam ben diyor tansiyonun için diyor sarımsağı yutuyorum.
Yutma, evet yutmayın.
Kardeşim yutmanızın çok büyük faydası olmuyor. Olmuyor. Onu birazcık ya ezeceksiniz, hiçbir şey yapamıyorsanız temiz bir iğnenizle biraz delikler deliniz en azından ya da böyle dövdükten sonra yutunuz. O yüzden sarımsağı bütün bütün yutmanız, evet kokuya biraz mani olmaya çalışıyorsunuz ama şey açısından çok fazla, sağlık açısından çok fazla istediğiniz gibi olmuyor. Herhalde şurada bir seyircimiz yapıyor, yanında kızı da gülüyor. Annesi öyle yapıyor herhalde.
Hı? Öyle mi yapıyor? <laughs> Şimdi palamutlarımız var. Bir adet palamutumuz var. Böyle yuvarlak yuvarlak doğrattırdık. Fakat bunu da Feridun Bey reklam arasında dedi ki yok çok yanlış yapmışsın. Nasıl yapmam gerekiyordu?
Yuvarlak yuvarlak do, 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 doğratmayacaktı, bütün kalacaktı.
Ha, bütün kalacaktı.
Biz çünkü kılçığından ayıracağız, salataya sade et kısmını didikleyip koyacağız deyimiyle, halk deyimiyle didikleyeceğiz onu.
Daha kolay olurdu. Böyle kılçıklarını çıkartmak zor olur deriz.
Evet, aynen öyle.
Evet. Demek ki böyle yapmayın siz benim gibi.
Evet.
Ama böyle de çıkartılır yani.
Bir de bir de bir de bir daha bir tenkit daha söyleyelim.
Ne?
İşlem yaparken mümkün olduğu kadar tahta kaşık kullanınız.
Tahta kaşıklı, evet.
Tangur tungur hem ses yapmaz hem sağlık açısından daha iyi.
Tahta kaşığımız, evet, tahta kaşıklarımız kirli değil mi?
Şurada tahta kaşıklarımız burada, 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 burada.
Tamam, ben kirli zannettim. Evet, tahta kaşığımızı aldık. Önemli olan bunun içine atacaklarımız. Dövdüğümüz sarımsağı koyacağız içine. Tabii suyunu da atmayacağız bunun. Suyundan da çorba yapacağız. Şimdi şöyle, Sude'cim şöyle hemen hızlıca koyalım. İki tane sarımsağımız var. Onu da dövdük. Yarım soğanımız var. Şöyle soğanı da bütün olarak atıyorum. Defne yaprağımız var. Ondan da şöyle koku versin diye koyalım.
Üç tane yeter.
Tamam, üç tane yeter. Bir de ne var? Zerdeçalımız var. Şöyle bir çay kaşığı da zerdeçal koyduk. Ve sirke koyuyorum. En önemli kısmı bu. Bir tatlı kaşığı sirke. Bu da içindeki proteini çıkartmak için ortaya. Bir tatlı kaşığı da limon suyu koyacağım. Aynı zamanda sirke de başka bir püf noktası, başka bir şeye daha yarıyor. Koku olmuyor evinizde. Balıklarınızı haşlarken sirke koyduğunuz zaman, tamam, bir kaşık da limon suyu. Bu kadar. Evet, başka bir şey unutmadık. Ha, bir tatlı kaşığı da zeytinyağı koyalım ve haşlamaya bırakalım.
Bu suda da zaten bir sürü balığın da o içindeki proteinler çıkacak. Tamam. Haşlayalım. Haşladıktan sonra da bunu kılçıklarından ayırıp sonra salatamızı yapacağız. Salatamızda da ne var? Roka var, semizotu var, dereotu var, maydanoz var, yeşil soğan var.
Tamam. Şimdi haşlandıktan sonra dideceğiz. Yani etlerini ayıracağız. Kılçıklarından ayıracağız. Salatamıza koyacağız. Kalan kısmını da güzelce süzüp o suyundan da çorbasını yapacağız. Nasıl yapacağımızı şimdi biraz sonra gösteririz.